That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police.
Evet, herkese merhabalar, Merkez'e hoş geldiniz. Ben Enis. Bugün Police Force 2'de Abuzer'le beraber, Abuzer ve Muzaffer'le beraber yine suçluların peşine düşüyoruz. Bugünkü vardiya görevimiz neydi lan? Ha, hız yapan sürücüleri yakalamak. O da sanırım gördüğünüz gibi Muzaffer'in işi. Şurada görmüş olduğunuz radar tuzağı yazan şeyi kuracağız ve insanları ağımıza yakalayıp tabii ki ceza keseceğiz. Çünkü devletin vergilere ihtiyacı var ve para ihtiyacımız var. Devlet batacak yoksa. Her şey devletin şu anda durumu, geleceği bize bağlı. Önünüze bakın. Acaba nereye gitsek? Bu arada ses duyduysanız şu anda maç var.
One suspect armed is currently at the crime scene. Arrest them before they can escape.
Evet, bir arkadaş bana... Ha tamam. Shit shit shit. Soygun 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 soygun. Soygun var, soygun var. Ben yanıyorum. Bu arada bana bu hani olay yerini bulamıyorduk ya gençler. Hani kaza maza olunca. Onu... Yol açın, yol açın, yol açın, yol aç. Yol aç. Yolu aç. Çıksa çıksa. Evet, şurada şu gördüğünüz gözüküyor olay yeri çünkü bana bir arkadaşımız söylemişti. Ona çok teşekkür ediyorum bu bilgiyi, bu enfes bilgiyi benimle paylaştığı için. Olay yeri nerede oğlum? Çek sağa, çek sağa. Çekil lan. Gençler yol ver, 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 yol ver. Döndük. Evet, hemen bir şüpheli var mı diye bakıyoruz. Hiçbir bok yok. Hemen. Aman tanrım. Tabii ki de bunu Muzaffer yapabilir. Muzaffer. Pardon, Abuzer. İçeri giriyoruz. What the fuck? Nasıl gireceğiz içeri? Tamam. Allah Allah. İçeri nasıl gireceğiz? İçeri. İçeri. Tamam, bununla girelim.
Evet gençler. Mevzu var. Elleri kaldır polis. Polis. Ah! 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 Biber gazı, biber gazı, biber gazı, biber gazı. Lanet olsun pislik ha? Muzaffer'i nasıl vurursun lan? Muzaffer'i nasıl vurursun? Tamam tutuklayın bunu. Tamam yeter. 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 Merkez 45 acil olan yerde araba gönderir misin lütfen? Çok teşekkür ediyorum. Evet. Bu çocuğu. Sana biber gazı sıkmak istiyorum. Anlatabiliyor muyum seni? Evet. Muzaffer. Abuzer. İsimleri çok benziyor birbirlerine. İkisi de erkek ismi olduğu için karıştırıyorum bazen. Memur Bey şu adamı alır mısınız lütfen? Çok sinirliyim şu anda. Muzaffer'i ağzına sıçtı. Silahla ateş etti. Götür şunu, götür şunu. Götür şunu yoksa copumla döveceğim bunu. Lanet olsun pisliği. Neyse sakin olmalıyım. Muzaffer'i arabaya bindirelim çünkü. Bu arada 2000 puan kazandık yine. <laughs> Şu sireni kapatırsak çünkü şimdi. Canım yol ver. Sağ ol. Evet, bir yere bir şey kuracağız. Evet şuraya. Evet şuraya. Tamam şimdi şunu şuraya kurmak istiyorum. Evet şimdi birazcık sabırlı gerekiyor buralarda. Çünkü buralarda çok sabırlı olmalıyız ki geçitleri polis memur beyler ceza verebilelim. Şu an çok saçmalamaya başladım. Onu fark ettim. Azıcık insan gibi konuşacağım. <laughs> Şu gördüğüm olduğunuz alet soygunlara değil hız şeyleri yakalıyor. Niye yeşil ışık yanmıyor? Koş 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 koş. Aha. Yes! Bir tane yakaladım. Hadi götünüzü yiyorsanız geçseniz hadi. Götünüzü yiyor mu lan? Götünüzü yiyor mu lan? İbnelere bak nasıl yavaş geçiyorlar. Sen ceza kesmeliydim ama kesemiyorum işte, kamera görmedi. Oh! Aman tanrım.
Şuraya kurduk şu anda. Çok heyecanlı bir bekleyiş var. Kendimiz şu anda kendimi buraya saklayacağım ve saklayamıyorum kendimi. Şu çalıkların arasına girersen beni göremeyeceğinden eminim. Polis arabası orada ama polis arabasında kimse yok. O yüzden kimse şüphelenmez diye düşünüyorum. Geliyor, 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 geliyor. Geliyor. Ah, döndü ya pezevenk. Bir dakika o zaman. Buraya kimse gelmiyor. Dur! Dur! Orospu çocuğu kırmızı ışıkta niye geçiyorsun? Amına siktimin evladı seni. Ettiğim küfürler için şimdiden herkesten özür diliyorum. Arada oluyor böyle şeyler. Tamam, burası çok güzel bir nokta oldu.
A wallet has been stolen.
O! Cüzdan hırsızlığı.
Search the vicinity for the offender.
Suçluyu bulun ve tutuklayıp onu aldığınızdan emin olun.
Arrest them and take them away.
Tabii ki de, tabii ki de efendim.
All right, let's get started.
Abuzer sen sür Abuzer. Muzaffer süremiyor. Muzaffer tam bir mal. O! Muzaffer ışınlandı. O! Kamera tamam. Kamera direkt yanımıza geliyorum zaten. Yol aç. Yol aç, yol aç, yol aç. Acil durum, acil durum, acil durum. Yol aç. Evet, sanki bu sefer de geçen zamanda render'dan dolayı bir kasma vardı. Bu sefer de sanki birazcık videoda bir kasma var. Bu arada bu arkadaş ceza keseceğim. Bunu unutturmayın bana. Teşekkür ediyorum unutturmadığınız için.
Out! The target must be somewhere in the area.
Attention, this is the police. Please stop immediately.
Dur lan geri zekalı. Hı, adam ol. Çok saçma bir tutuklama oldu ama.
Police transporter needed.
Şerefsiz. Neyse. Şunu al bunu abicim. Al bunu baba, al bunu. Şöyle dönelim. Bugün ikinci tutuklamamız saat daha 10.30. Ve sabah sabah olaylar olaylar sayın seyirciler. İyi günler. Memur Bey. Vah! Pezevenk arabasını çekmiş. Lanet olsun. Lanet olsun. Ceza kesemedim. Lanet olsun. Ceza kesemedim. Kendimi kötü bir polis gibi hissediyorum şu anda. Wow wow wow. Yavaş. PT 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 PT. Hep bütün plakalar aynı olduğu için bu oyunda. Oo, bir dakika, şu anda çok GG bir noktada şey kuruyorum. Tamam. Evet, hemen Muzaffer'e geçiyoruz. Muzaffer, çaylak olan Muzaffer.
Tamam, yakaladık. İyi günler efendim. O. Şşş. Hanımefendi. Hanımefendi. Hanımefendi.
Hey, after him!
Bir dakika. F4'e bastım. Buraya gel. Buraya gel. Muzaffer. Abuzer sen şeyde dur. Abuzer. Abuzer gelme benimle. Abuzer. Abuzer bırak peşimi. Abuzer bırak peşimi. Abuzer bırak peşimi. Evet. Evet dostum. Evet.
Behind the police transporter.
Evet. Bu arada ikinci cezamızı kesmiş oluyoruz. Hayırlı olsun. Sen neye baktın soruyorsun? Sen neye baktın soruyorsun lanet olsun. Tamam, aferin. Devam et. Şşş. Zenci. Aa, ikiz lan bu. Aa, çekilir misin? Çekilir misin önümden beyefendi? Beyefendi çekilir misin önümden? Az önce gözüm daldı zaten. Aa! Fuck you.
The theft of a handbag has been reported.
Yine mi hırsızlık?
Search the vicinity arrest them and
Bugün çok olay var Abuzer. Abuzer sen sür. Çanta hırsızlığı.
All right, let's have a look at this.
Boşalt. Aa, üstüme gelme geri zekalı. Boşalt yolu, boşalt yolu, boşalt yolu. Acil durum, acil durum, acil durum. Çek sağa. Yavaş yavaş. Yavaş hayvan. Aa! Ne yapıyorsun lan manyak? Evet, çanta hırsızlığı. Bir çanta hırsızlığı daha artık suçların önünü kesemiyoruz. Cidden çok kötü bir durum. Bu ülke nereye gidiyor arkadaşlar? Arkadaşlar bu ülke nereye gidiyor? Bana onu açıklarsanız yorumlarda bu ülke nereye gittiğini söylerseniz bana çok teşekkür edeceğim sizlere. Çanta hırsızlığı artık amına koyayım nerede çaldıysa artık pezevenk yarım saattir onun peşinden gitmeye çalışıyorum. Buradan. Ulan pezevenkler içeride oturuyorsunuz. Bari çıkın birazcık olay molay yapın ya. Bölgede tek devreye gezen araba benim sanırım. Parkta olmuş. Olay parkta olmuş. Çık yoldan, çık yoldan. Acil durumlar olduğu için buraya girmek zorundayım. Kusura bakma.
Okay, we're close.
Boom. Ey, ey, ey. Bir dakika. Ey, ey. Ey dostum, kandan kaçamazsın lanet olsun pislik.
Buraya gel. Yakaladım. Çantayı götüne soktu yalnız. Çanta yok. F5.
Police transporter needed.
Acil bir polis alabiliriz. Bugünkü tutuklamamız oldu. What? Oğlum sen manyak mısın lan? Oğlum sen manyak mısın lan? Lan manyak. Oğlum ağaçın içinden girilir mi lan? Biri görecek gerizekalı. Amir olunca seni götüne sokacağım ben pezevenk. Şu an çaylağım. Şu an hiçbir şey diyemiyorum size. İbneler.
Really good, it's done.
Ve devreye 20 dakika kaldı. Ve ben hala arabama binemiyorum. Evet tamam, binebiliyorum. Aç yolu, aç yolu, aç yolu, aç yolu. Aç yolu. Şşş, şşş, çekil. Ya çekil. Amına kodum. Amına kodum, çekilsene lan. Burada ses kaymadı, haberiniz olsun. Ben geç söyledim. Dostum trafik kurallarına uyun. Aa, bayan. Bayan. Of, inanılmaz. Şekil bir. Demek öyle ha. Şimdi beyefendi öncelikle size bir ceza yazmak zorundayım. Alkol testi yapalım. Arabaya alkol testi yapamıyoruz. Kişi sorgulayalım arabada. Evet, arabayı sorgulayamıyoruz. Sadece çekici aracı yeter sanırım bugünlük.
Transporter needed.
İyi günler hanımefendi. Biz bir bakar mısınız? Şş, şş, buraya gel. Buraya gel. Ne kaçıyorsun? Ha, aferin. Olamaz zaten lan senin bir konuyla bilgin. Dur. Şunu şuraya koyarsak. Evet, şu an tuzağımızı kurduk. Ah! FPS drop. FPS drop. Şu an bekliyoruz. Hadi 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 hadi.